Merhaba herkese, ben İş Yatırım Ekonomisti Dağlar Özkan. Ocak ayı P P K kararına ilişkin ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. yüz baz puanlık bir indirime gidildi politika faizinde. yüzde otuz sekizden yüzde otuz yediye gelmiş oldu. Aslında piyasa beklentisi ve bizim de beklentimiz yüz elli baz puanlık bir adımdı. Dolayısıyla bir şahin sürprizden bahsedebiliriz. Temkinli bir Merkez Bankası'ndan bahsedebiliriz. Aslında bu anlamda enflasyonla mücadele açısından bence olumlu bir karar. Dolayısıyla yanıldığımız için biraz memnunum. Bu yıl enflasyonu düşürmek için önemli bir fırsat. Hem küresel konjonktürde destekleyici unsurlar var. Hem de seçim döngüsüne yaklaştıkça bu işler biraz zorlaşıyor. Dolayısıyla bu, bu yıl ne kadar indirebilirsek o kadar iyi. Merkez Bankası'nın beklenenden daha şahin davranmasını ya da indirimi daha ölçülü yapmasını olumlu görüyorum. İndirimin ardından yıllık reel faiz yüzde beş buçuk ile yüksekçe bir seviyeyi koruyor. Aylık baktığımızda faiz yüzde üç virgül bir civarına denk geliyor. Hani burada da yüzde ikinin hafif altında bir, e, aylık enflasyon ana eğilimiyle karşılaştırırsak iyi bir net reel faiz var gibi gözüküyor. Dolayısıyla Türk lirasına yönelik pozitif görüşümüzü koruyoruz. T L faiz getirisi önümüzdeki dönemde, e, döviz mevduatının üzerinde, e, getiri sağlamaya devam edecektir. Peki Merkez Bankası neden beklenenden ufak bir indirim adımı attı? Yani piyasa beklentisi yüz elli baz puanken bir şeyi bozmadan yüz elli baz puan indirim yapabilirdi. Genelde de Türkiye'de Merkez Bankası'nın davranışı bu yönde oluyor. Genellikle beklenenden ufak indirimler ya da sıkılaşma rezerv ya da kur tarafında büyük bir bozulmayla el ele gidiyor. Ama içinde bulunduğumuz dönemde böyle bir problem de yok. Rezervler tarihi zirvesinde yükselmeye devam ediyor. Kur tarafında bir şok yok. Orası iyi yönetiliyor. Dolayısıyla aslında alıştığımız davranış, e, örüntüsü içinde değil gibiyiz. Merkez Bankası sanki gerçekten enflasyon endişeleriyle, e, beklenenden ufak bir adım atıyor. Burada iki ihtimal söz konusu olabilir. Ocak ayında biliyorsunuz hem mevsimsel gerekçelerle hem de bu yıl sebze fiyatlarındaki sert düzeltmeyle aylık enflasyon yüksek gelecek gibi. yüzde dördün biraz üzerinde olmasını bekliyorum. Piyasa beklentilerinin ortalaması sanki biraz daha düşük ama dördün altı bana çok kolay gözükmüyor. Şubat ayına da bu sebze fiyat şokunun yansıması mümkün. Onun dışında Ramazan etkileri kaynaklı olarak Şubat ayında fiyatların bozulmaya başlaması mümkün gıda tarafında. Dolayısıyla yani Ocak-Şubat ayları veriler çok iyi olmayabilir. Merkez Bankası iki ay üst üste verilerin çok piyasanın içine sinmediği bir dönemde temkinli gitmek istiyor olabilir. Dolayısıyla çok daha dönemsel ve geçici, kısa vadeli bir temkinli tavırı yansıtıyor olabilir Merkez Bankası'nın attığı bu adım. Diğer ihtimalde Merkez Bankası gerçekten daha uzun vadeli bir strateji değişikliğine gidiyor. Piyasanın yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde yirmi üç virgül iki.
Ancak Merkez Bankası'nın hedefi yüzde on altı, tahmin aralığının üst bandı da yüzde on dokuz. Dolayısıyla burada en az dört yüz yirmi baz puanlık bir açık var. Bu açığı kapatmaya yönelik bir strateji değişikliği söz konusu olabilir. Gerçekten beklentileri terbiye etmek istiyor olabilir Merkez Bankası ve bunu indirimleri yavaşlatarak yapabileceğini düşünüyor olabilir. Bence gerçek bu iki ihtimalin arasında bir yerde. Gerçekten yüzde on dokuz ya da yüzde on altı, e, gibi bir hedefin tutturulabileceğine çok güven olduğunu düşünmüyorum. Ama buraya yaklaşılabileceği bir patika öngörülüyor olabilir. Aynı zamanda demin yaptığım açıklamada olduğu gibi hani Ocak, Şubat aylarında enflasyon iyi değilken T L'ye yönelik talebi canlı tutmak, tasarruf eğilimini güçlü tutmak, bir risk yaratmamak da bir yaklaşım olabilir. Yani bu iki ihtimalin arasında bir yerdeyiz bence. Faiz kararına yönelik basın duyurusunda çok fazla bir değişiklik yok ama bir tane nispeten önemli bulduğum revizyon var. Aslında bu adım küçültmeyi de biraz açıklar gibi. Talep koşullarının dezenflasyon sürecine verdiği katkının azaldığı ifade ediliyor. Sürmekle beraber azaldığı ifade ediliyor. Yani buradan sanki geçici değil de nispeten orta vadeli bir yaklaşım değişikliği olduğu hissediliyor gibi ama emin olamıyoruz. Ocak ayı P P K kararının ardından yılın ilk yarısında yüz elli baz puanlık adımlarla dört faiz indirimiyle toplam altı yüz baz faiz indirimi, e, beklentimiz biraz boşa çıkıyor. Bunu sorgulamamız gerekiyor. E, muhtemelen önümüzdeki aylarda faiz, e, beklediğimizden daha yavaş seyredecek. E, Mart ayında faiz indirim adımı bence yüz baz puanda, yüz elli baz puanda olabilir. E, Ocak enflasyonu çok korkulduğu kadar sert gelmez. Şubat ayında, e, nispeten hızlı normalleşirse ve de bu süreçte enflasyon beklentileri yüzde yirmi üç virgül ikiden yüzde yirmi üçün altına doğru gerilerse bence, e, indirim adımı tekrar yüz elli baz puana gelebilir. Ancak bu bahsettiğim parametrelerde, e, görünüm daha olumsuz olursa, işte Şubat ayında enflasyon yüzde üçe yaklaşırsa, enflasyon beklentileri yüzde yirmi üçün üzerinde sabit kalırsa muhtemelen yüz baz puanla devam edilir. Her halükarda yılın ilk ayında beklediğimden daha ufak bir faiz indirimi olduğu için yıl sonu politika faiz tahminimi yüzde yirmi sekizden yüzde yirmi sekiz buçuğa otomatik olarak güncellemem gerekiyor. Önümüzdeki dönemde ilave güncelleme yapmamız gerekebilir Merkez Bankası gerçekten biraz daha hedefe yönelik bir, e, kararlılığı arttırdıysa onu önümüzdeki aylarda, e, anlarız. Ocak, Şubat verileri, Merkez Bankası'nın enflasyon raporundaki iletişimi ve Mart ayı kararıyla belki, e, durumu biraz daha netleştiririz kafamızda ama şimdilik yüzde yirmi sekiz buçuk yıl sonu politika faiz tahminim. E, enflasyon tahminim yüzde yirmi dört. Hani orada Merkez Bankası'nın bu tavır değişikliğinin ya da tavır revizyonunun bir etkisi olup olmayacağını önümüzdeki aylarda göreceğiz. Hani şimdilik bir güncelleme yapmıyorum. Ocak-Şubat aylarının enflasyon verilerini de görmek istiyorum bir revizyon yapmadan önce. Ama pek fazla ancak yirmi dördün üzerinde çok fazla bir yukarı yönlü risk görmüyorum. Hani belki birazcık daha düşük de olabilir yıl sonunda tüketici enflasyonu. Kur tahminimiz biraz aşağı gele-, gelebilir. Orada da dolar kurunu elli bir lira olarak öngörüyoruz yıl sonunda. Merkez dediğim gibi yüz baz puanla devam edecekse o da elliye doğru biraz düşebilir. Karara ilişkin anlatmak istediklerim bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.